Türkiye'de on beş Eylül'de ön sipariş açılacak. Fiyatlar o zaman açıklanacak. Almanya'da Türkiye'den daha ucuza satılacak mı? Büyük ihtimalle. Sonuçta Almanya'da Ö T V yok. Euro N C A P'ten beş yıldız aldı. Ön takım hep sıkıntıdır.
Araba sıfır dahi olsa önünün langur lungur bir yapısı vardır.
Bugün hani sağlam diye bildiğimiz birçok otomobilden de daha yüksek puanlarla geçti.
Abi roket gibisin vallahi. <laughs> Bu araba dört çeker olabilir bu arada abi.
Tamam, sürücü izleme sistemi ya, tamam ama ya üzme beni ya.
Acemiyiz biz.
Ya Tesla'nın ilk modellerinde neler neler çıktı ya.
Ama ya bu bir bebek, bebek yani abi lütfen.
Konfora bak süspansiyondaki.
Onu aynı yerde söyledim. Arnavut kaldırım şeyle.
He, Arnavut kaldırımı ve bozuk da. Sen şunu bir sport yap bakayım birader.
Bak yani abi seni buraya aldım şuradan yapıştır diye.
Ceza yedirteceksin bana burada euro ile.
elliye kadar bas abi, ne olacak ya? Bir saniyede çıkarız işte.
Tamam peki. E zaten işte o kadar.
Ee, o kadar. Ee,
<laughs> Mini Otomobil Fuarı'ndan herkese merhaba. TOGG standındayız ve TOGG'un hem T on F modelinin yani Fastback Sedan'ın aslına bakarsanız dünya lansmanı yapılıyor. Aynı zamanda Türkiye lansmanı da burada yapılmış oldu ki biraz sonra kullanmaya gideceğiz. Ve diğer yandan da TOGG'un Avrupa pazarına açılışının da lansmanı burada, yani Münih'te yapılıyor. Ee, tabi biraz T on F'ten bahsetmek lazım. Normalde baktığınızda T on X ile aynı platform üzerinde yükselen bir otomobil ama tasarım olarak andırsa da neredeyse bütün çizgileri farklı olan bir otomobilden bahsediyoruz. Tabi plakalığa bakınca göreceksiniz Euro N C A P'ten beş yıldız aldı. Hem T on F hem de T on X ki bence önemli olan nokta şu. Bu şasi temel olarak bakıldığında üç yıl belki biraz daha hatta öncesinde tasarlanmış bir şasi olmasına rağmen elbette A D A S sistemlerinin de önemi büyük ama üç yıl önce tasarlanmış bir altyapıyla bugün girdiği Euro N C A P'ten beş yıldız alması son derece önemli. Diğer taraftan Türkiye pazarında T on X satılırken e bunun Euro N C A P'i yok mu falan filan diye konuşanlar vardı. O zaman anlatmaya çalıştık. Avrupa pazarına girmeden veya girmeyi garanti altına almadan Euro N C A P test yapmıyor. Pazara girmeden önce özel görüşmeler yapılmış bu arada Euro N C A P'le ve bu otomobiller henüz Avrupa'da satışa sunulmadan Euro N C A P testleri tamamlanmış. Üstelik de bugün hani sağlam diye bildiğimiz birçok otomobilden de daha yüksek puanlarla geçti bu iki otomobil Euro N C A P testinden. İşin önemli taraflarından biri bu. Diğeri T on F aslında T on X ile aşağı yukarı aynı teknik özelliklere sahip. Batarya büyüklükleri, motorlar, güçler vesaire ama daha aerodinamik bir yapısı var. sıfır virgül yirmi dört e, aerodinamik sürtünme katsayısı açıklandı. Bu sayede örneğin Türkiye'de en çok satan versiyon bildiğimiz gibi e, uzun menzilli versiyon ya.
Yani o seksen dört buçuk kilowatt saatlik bataryalı versiyon ya, burada altı yüz yirmi üç kilometrelik bir W L T P karma menzil söz konusu. Yani artık gerçekten iddialı bir sedandan bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Bununla birlikte içeride malum ekranlar dolu ya bu otomobiller. Orada da yazılımlar geliştirilmiş, çok daha hızlı çalışan bir, e, ekran ve tabii arayüz var. Biraz sonra bunu da deneyimlemeye çalışacağız ama asıl testleri Türkiye'de yapacağız. Bunu baştan söyleyeyim çünkü burada çok fazla vaktimiz olmayacak. Türkiye'de on beş Eylül'de ön sipariş açılacak. Fiyatlar o zaman açıklanacak. Almanya'da yirmi dokuz Eylül'de ön sipariş diyelim ya da sipariş diyelim açıldığında Almanya fiyatları açıklanacak. Bu arada şunu da söyleyelim. Almanya'da Türkiye'den daha ucuza satılacak mı? Büyük ihtimalle. Sonuçta Almanya'da Ö T V yok. Bunu da atlamayalım lütfen. Biz Ö T V ödeyen bir ülkeyiz. Yapacak bir şey yok. Fakat şunu çok net söyleyebilirim. T on F, hani biz T on X'i Tesla ile karşılaştırıyoruz ya. T on F de aslında bir Tesla rakibi ve uzun, e, menziller kıyaslamasında T on F'in avantajlı olabileceği durumlar söz konusu. Bunu Türkiye'de sürpriz bir isimle yapacağım bir karşılaştırmalı testle ortaya koymaya çalışacağız. Şimdilik sürpriz kalsın. Önemli iki tane yeni renk var. Bir tanesi Mardin'i az çok bilenler oradaki o mavi şekeri bilirler. Badem, bademi kapladıkları şekeri. O renk var. Mardin rengi. Bir de Urla var. Beş farklı renk seçeneği olacak. Bu arada bir tane yeni, daha önce Türkiye'de duymadığımız versiyon var. V bir E diye. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de o satılmayacak. Ee, onun da menzili üç yüz elli kilometreye çıkmış. Normalde T on X'te bu üç yüz on dört kilometreydi. Bunlar hep aerodinami ve tahmin ediyorum biraz da yazılım güncellemeleriyle ilgili. O kadar detayına henüz hakim değiliz ve bazı şeyler de açıklanmaz biliyorsunuz. Ee, şimdilik bu kadar söyleyeyim. Türkiye pazarına, elektrikli otomobil pazarına hareket getireceğine inanıyoruz. Ee, bu arada yönetim kurulu başkanı, yani TOGG'un yönetim kurulu başkanı Fuat Tosyalı ile de beraberdik. Elbette TOGG'un C E O'su Gürcan Karakaş'la da sohbet ettik. Onu da birazdan size izlettireceğim. Ee, orada biraz daha detay var ama şöyle küçük bir detayı da vereyim. Ee, yaptığımız toplantıda Gürcan Bey'e sorduğum bir soru vardı benim. Ee, dedim ki ya elektrikli otomobillerde yazılımı sürekli güncelliyorsunuz ama batarya kimyası da sürekli yenileniyor şu anda dünyada. Sizde böyle bir değişiklik olacak mı? Elektrikli otomobil çağının gereksinimlerinden bir tanesi de batarya. Ee, ve bataryalarda da yeni yeni çözümler çıkıyor ortaya. Yeni kimyalar çıkıyor. E, sizin de bir ortaklığınız var Farasis'le. Türkiye'de fabrika kurulacak. E, ya en azından e, orada çalışmalar devam ediyor. TOGG'da yeni nesil kimyalı bir bataryayı ne zaman görürüz?
Yola çıktığımız zaman önümüzde dört beş konuda yıkıcı tabir ettiğimiz teknolojide gelişmeler olabileceğini bilerek yola çıktık. Ve <clears throat> orada da mümkün olduğunca dünyanın en iyileriyle, en güçlüleriyle beraber işbirlikleri yaparak yola çıktık. Batarya da onlardan bir tanesi. E, kimyanın değişiyor olması bizim batarya üreteceğimiz ve üretebileceğimiz yetkinliğin kayboluyor anlamına gelmiyor. Kimlerle beraber çalıştığımız önemli. Dolayısıyla dünyanın en iyileriyle çalışmaya devam ettiğimiz sürece de o kaynaklara ulaşacağız.
O zaman L F P için hazırlık yapabiliyoruz, değil mi?
Yapıyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim.
L F P olabilir gibisinden bir cümle söyledi. Özellikle de T sekiz X malum B S U V olacak ya bir tane. Onda L F P ile karşılaşabiliriz. Orada da bir takım gelişmeler olacak gibi görünüyor. Şimdilik bu kadar, teste gidiyorum. üç, iki, bir, kayıt.
Kayıttayız abi.
<laughs> Ethemciğim, bu arada sekiz silindir ama elektrikçi.
Benimki de çekiyor mu? Çekiyor. <laughs>
<laughs>
Evet. Abi biz hafta içi elektrikli, hafta sonu V on iki yani.
Haftada...
Bizim mottomuz bu abicim yani.
Ama hayatın güzel senin, böyle çok güzel ya.
Eyvallah. Ben e,
Kıskanıyoruz. T on F'in içindeyiz. Yani TOGG'un Fastback Sedan'ın içindeyiz. İlk defa biniyoruz. Ee, iç mekan tasarımı temel olarak bakıldığında zaten T on X'le aynı ama e, çok acayip geliştirmeler var. Özellikle ya ekranlar bana daha bir berrak geldi mesela.
daha berrak abi, çok daha iyi, keskin çalışıyor ve grafikleri daha böyle kaliteli olmuş.
Net değil mi? Evet.
Net. Ben ben çok beğendim abi genel, genel anlamda. Ee, şimdi sırası hani ben az önce yaptım. Hatta benim videodan bu videoyu da e, dedim Halit abi şimdi binecek arabaya. Ama ben kendim bineceğimi tahmin etmiyordum. Sen beni yönlendirdin.
E, sürpriz.
Güzel oldu.
Muhabbet edelim dedim biraz ya.
E, iyi oldu abi, iyi. Gerçekten iyi oldu.
Şimdi tabii T on X'e alışık insanlarız biz. Malum sen benden çok daha alışıksın.
Eyvallah abi. Sen de aracın sonuçta e, test aşamasında daha kimse de yokken aracı kullanma şerefine nail oldun yani en nihayetinde.
E, kullanıyorduk. Evet. <laughs> Aynen nail oldum. Kesin.
O yüzden saygımız sonsuz abi. Biz sahibi olsak da sen de geliştirdin bu arabayı yani en nihayetinde.
Estağfurullah, estağfurullah. Ya geliştirdik biraz abartı olur ama en azından ben de bir iki fikrimi söylemiştim zamanında. Burada önemli olan şu anda spor moddayız bu arada.
Ben sporu aldım abi.
Evet.
İstersen şuradan e, e, konfor mu eko mu istersin?
Oradan bir değiştirelim önce. Eko ile başlayalım. Konfor, ondan sonra sport bakalım.
Okey abi. Evet, eko'yu aldım şimdi.
Bu arada direksiyon simidi daha kaliteli hissettirdi bana.
Şöyle abi, e, bana söylenen bizde bu olmayacak. Bu dört çeker.
Hadi be.
Bu araba dört çeker olabilir bu arada abi.
Deneriz.
Ondan ondan dolayı galiba çok iyi gidiyordu. Bak ben onu söylemeyi unuttum.
Ya yeşil.
Ha. Bak e, emin değilim yalnız. Bana birazcık bu arabanın gidişi dört çeker gibi geldi yani. Çok e, istiyorsan şurada topuklu abi. <laughs> Aradan bir ama biri çıkmasın.
Evet, dört çeker.
Dört çeker abi. E, bizim araba böyle gitmiyor. Ben onu kendi videomdan çıkartacağım. Söylememe rağmen şey yaptım.
Tamam, sürücü izleme sistemi ya. Tamam ama ya üzme beni ya.
Bak ses daha yankılı geliyor.
Evet.
Ee, şeyi de daha böyle derinden geliyor mesela, bir farklılık.
Ya bir heyecan yaptım şimdi dört çeker olunca.
Ee, doğru abi, bak bu dört çeker. Artık benim arabada e, şey yaparız. E, iki çekerin testlerini yaparız seninle.
Ee, testlerini. E, sürprizi bozdun ama.
Neyse abi, bu da böyle olsun ya. Sol abi.
<laughs> Sola.
Sola.
Acemiyiz biz. <laughs> Türkiye'den geldik. Neyse yakaladık. Muhabbete dalıp şuradan. Şimdi abi bir de bak buradaki bütün hatmat şey çıkartılmış. İşte şurada bunu değiştirebiliyorsun. Ben hatta şimdi şeyde e, yapayım istersen onu.
Yap tabii.
Ana şeye geçeyim.
Bu arada sessizliği çok güzel.
Evet abi. E, aynen öyle. Şu an boş ekran.
Gerçekten çok iyi.
Mesela şunu boş yaparsan şuraya şeye geçirirsek bak şu ekranı artık böyle kullanabiliyorsun.
Oo. Tek parça yapabiliyorsun. Çok güzel.
Ama e, bunların şu anda nasıl çalıştığını, nasıl organize edileceğini ben bilmiyorum, açık söyleyeyim.
Bunu Türkiye'de kurcalayacağız.
Aynen yani araba araba benim olur. Otururum iki saat kurcalarım, her şeyini öğrenirim abi. Ondan sonra şey olur. Bu iki sıfır bu arada. Ee, T on X'lerde bir yedi gelecek.
Evet.
Sonra iki sıfıra dönecek falan birazcık şey. Çünkü yapıları değişik. Ee, işte üç dört tane e, merkezi teke toplamışlar. Öyle farklılıklar var arkadaşlar.
Aslında altyapıda bayağı değişiklikler var.
Ha, donanımsal anlamda sadece böyle bir işte şey anlamında yazılımsal değil.
Görsellik değil. Evet evet.
Donanım anlamında da değişiklik var. Ee, onu da belirteyim. Ondan dolayı bu aracın yazılımı daha hızlı çalışacak, daha kusursuz çalışacak. Yani bunu ben kendi videomda da söyledim abi. Biz e, açıkçası e, aracın ilk teslim alanları olarak sıkıntılar çektik tabii ki de.
Elbette.
Yazılımda birçok insan da çekti.
Elbette.
Ama ya bu bir bebek, bebek yani abi. Türkiye'nin öyle ya da böyle e, kabul etseniz ya da etmeseniz bir bebeği.
Şimdi bak şunu söyleyelim.
Yani şimdi elin bebeği, elin çocuğuna kendi çocuğun gibi <laughs> anlatabiliyor muyum yani?
Bak yüz yıldır, yüz elli yıldır otomobil üreten firmaların çıkarttığı otomobillerin ilk yılında da bazı problemler çıkar. Buna da bebeklik hastalığı denir otomotivde.
Doğru, aynen öyle.
Yani şaşırtıcı değil. Bir de böyle yüksek teknoloji bir aracı geliştirmek hakikaten kolay değil.
Tabii.
Hani Tesla'ya hep örnek veriyorlar ya. Ya Tesla'nın ilk modellerinde neler neler çıktı ya. Bizde sedan önemli bir gövde tipiydi. Evet. Tamam, bu bir fastback sedan ama e, S U V'un yükselişini hepimiz biliyoruz. Ama bu Türkiye için önemli bir model.
Evet.
T on X'ten daha fazla satacak mı?
Hepsi satsın. Umarım T on X de çok satsın, T on F'imiz de çok satsın.
Tabii ki.
Çünkü her birinin bandı ayrı, bantı ayrı ve e, orada da aralıksız üretimimiz var. Burada da başladı, devam ediyor. E, diğer bantlarımız da devreye girecek zaten, diğer modellerimiz için. Yani biri çok satsın, biri az satsın, öyle bir şeyimiz olmaz. E, o da satsın, o da satsın.
Ya çocuklar ayrılmaz tabii de yeni gelen daha bir değerli olur diye söyledim, söyledim bunu açıkçası. A I meselesi, yapay zeka. Zaten siz ilk günden beri bir elektronik cihaz olarak tasarladığınızı hep vurguladınız. Ee, yapay zeka ile neler yapabileceğiz? Sohbet edebilecek miyiz yapay zeka ile?
Edebilirsiniz tabii. <laughs> Onda, onda bir sorun yok. Şimdi şöyle düşünün. İçine oturduğunuz zaman bu aracın ve bir seyahat yaparken karşınıza çıkabilecek her konuda bir asistan olarak düşünün.
Diyelim ki bir yerde bir ışık yandı. Bunun ne olduğunu merak ediyorsunuz. Bunu sözlü olarak sorduğunuzda zaten biliyor olacak arkadaki Agentic A I tabir ettiğimiz dijital operatör. E, binlerce doküman öğrettik. E, iki milyondan fazla şu ana kadar servislerimizde toplanan bilgileri, çözümlerini toparladık.
Data var tabii.
Şimdi normalde günümüzde ne oluyor? Telefon geliyor, uzmanlarımıza devrediliyor. Uzmanların hepsini aynı anda baktığımız zaman bilgi birikimiyle hassas bir şekilde tartabilecek, hızlı bir şekilde de cevap verebilecek bir yapı oluşturuyoruz.
Burası Türkiye'nin çoğu yerinden daha soğuk bir iklime sahip. Ve hep tartışılır ya, ısı pompası olacak mı?
İhtiyaç var mı diye sormak lazım. <laughs> Şimdi bu e, iyi bir tartışma. Sürekli gelir karşımıza. Şöyle düşünün. Evinizin yalıtımını siz iyi yapmazsanız so, isterseniz bir soba koyun, isterseniz iki soba koyun. Cevabı burada. Araç tasarlanırken de aynı şekilde yapılıyor. Enerji optimizasyonu iyi yaparsanız ihtiyacınız yok. Ucuz da bir şey değil, uygun bir şey de değil.
Heh.
Yani gereksiz ve ağır bir şey. Yani gereksiz yere, e, aracın üzerinde olması gereken bir şey değil. Dolayısıyla bizim tasarımımız, bizim, bizim avantajımız şu. Sıfırdan yaptığımız için beyaz sayfaya bunların hepsini biz göz önünde bulundurduk. Unutmadık. <laughs>
Abi roket gibisin vallahi. <laughs> Sen kaçırma şeyi.
Ben orayı takip ediyorum. Bu arada ben fren konusunda fena değilimdir Allah'a şükür.
Evet evet. Nasıl abi?
<laughs> Gaz tepkisi, evet evet evet.
Şeyini, gaz tepkisini farklı buldun değil mi?
Ya şu anda ekonomideyiz.
Bence değişik.
Mesela T on X'te daha e, tembeldi tepkiler.
Bak rejeneratif frenlemen şu an fullde zaten.
Full'de zaten tek pedal gibi kullanıyorum şu anda.
Ee, evet. Şuraya enerji istatistiklerimizi koyuyoruz. Bakalım onun ekranın görüntüsüne bir değişiklik var mı? Evet, değişmiş o.
Ha, değişmiş.
Bak işte abi şu olay. Bak zeminle beraber tek şey duruyor. Ayrı böyle, böyle bir şeffaf bir şey.
Yo yo, güzel olmuş. Güzel olmuş.
Daha şık, daha net görünüyor.
Evet.
Daha renkler falan böyle hoş olmuş. E, kaliteli, çok daha iyi göründüğünü ben düşünüyorum açıkçası.
Bu arada şunu söyleyeyim. Şu anda kullandığımız aracın lastikleri Continental.
Ben bakmadım öyle mi? Hı, dört çeker işte dediler.
Continental. Evet.
Dört çekerler. <laughs> Dört çeker de geliyor. Ee, yani Avrupa'da satışa çıkacak. Şunu da söyleyelim abi. Yok ortada. Çok fazla fiyat spek- spekülasyonu yapıldı.
Spekülasyonu var.
Hatta ya işte Almanya'da bizden daha düşük satılacak dedi. Evet yani bence satılır. Çünkü abi vergi, sen açıkla istersen.
Ö T V yok abi.
Ben kendi videomda açıkladım. Neden?
Almanya'da Ö T V yok. Yani bu kadar basit.
Evet.
Bir de şeyi atlıyor arkadaşlar bazen. Ee, her marka girmek istediği pazardaki fiyat pozisyonunu rekabete göre de belirliyor. Yani orada almak istediği pazar payı önemli. E, girmek istediği pazardaki rekabete göre belirliyorlar fiyatlarını. Yani son derece doğal bir şey bu. Yani e, mesela Türkiye için ben hep bu örneği veriyorum. Bazı markalar Türkiye'ye çok fazla otomobil vermiyorlar. Niye? Çünkü Türkiye'de Türkiye'de e, fazla para kazanamıyor mesela üretici firma.
Nasıl geldi o adam
O zaman da az yolluyor. Bazen de bir bakıyoruz acayip uygun fiyatlı otomobiller yığılıyor. Bu ya pazar payı satın almak için ya da o araçları bir ülke sipariş etmiş almaktan vazgeçmiş vesaire gibi durumlar var. Otomobil dünyası sanıldığı kadar basit değil maalesef.
Yani çok güzel söyledin abi. Arkadaşlar şimdi tabii abi lütfen.
Çok özür dilerim. Konfora bak süspansiyondaki.
Onu aynı yerde söyledim. Arnavut kaldırım kısmı şeyle.
He, Arnavut kaldırımı ve bozuk da.
Bak çok bozuk.
Çok güzel.
Daha da güzelleşmiş. Yani şimdi tabii biz yol tutuş şu anda göremiyoruz.
Evet. Yok. Onu göremeyiz.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Benim fark ettiğim bir şey var abi. Salınımı tabii biri S U V kasa, birisi sedan genel anlamda kasa diye dersek e, salınım azaldığı için e, o e, T on X'teki böyle Amerikan havası biraz daha yine yumuşak ama bunda yok.
Tabii. Bunda yok. Bu, bu daha Avrupalı hissettiriyor.
Evet, daha Avrupa. Öbür Amerikanımsı o T, T, T on X abi.
Ya aslında şeyi sormak lazım. Ağırlık merkezi ne kadar? Kaç milimetre aşağı indi?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben şeylere baktım, e, broşürüne baktım. Abi V bir E diye bir versiyon var. Galiba Türkiye'de satılamayacaktı o.
Evet. Satılmayacak o, evet.
E, o boş arkadaşlar. Birçok şey yani yok gibi bir şey. Yani arka park şeyi bile, kamera bile yok.
Aynen.
Sadece sensörlü. O aracın yere yakınlığı, küçük şey pil, standart pil.
Tabii.
Hatta V bir uzun menzili, V iki uzun menzilini ayrı ayrı vermişler yanlışım yoksa.
Biri on altı küsur, biri on yedi küsur.
Ha yani ve şeyleri de menzilleri de farklı.
<laughs> Baktım.
Birinin altı yüz on, biri altı yüz yirmi üç, on sekiz altı yüz on, on dokuz altı yüz yirmi üç.
Farklı. Evet. Evet. Jant ölçülerinde değişiyor.
Ama on sekiz genelde normalde daha uzun menzil olması lazım. Orada bir ben anlamadım. Benim şeyime göre bir karmaşa var. Demek ki şeye göre değişiyor. Sağdan abi.
Evet. Sen şunu bir sport yap bakayım birader.
Yani şu Atak helikopterlerinin şeyi. Ona da, ona da öyle de bir şey dipnot arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Aynen alınmış bazı şeyler. Çünkü bildiğim kadarıyla Atak helikopterinde çalışmış değerli bir mühendisimiz. Bu projede de yetkili isimlerden bir tanesi bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, evet, evet. Aynen. O bildiğini uygulamış.
E, aynen, aynen bildiğini uygulamış.
<laughs>
E, öyle de güzel detaylar var. E, böyle herkesin bilmediği.
Tasarımda en çok ne dikkatini çekti senin? En çok gözüne takılan ne oldu?
İyi anlamda mı, kötü anlamda mı?
Yok yok, yani genel olarak söylüyorum. İyi ya da kötü anlamında değil. Ben C sütununu çok şaşırtıcı buldum.
Ben önünü daha çok beğendim abi. Yani o rüzgar direnciyle beraber.
Bak C sütunu, C sütunu çok sivri çıkıyor ya yukarıya.
E, evet.
Mesela evet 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 aynen aynen aynen.
Şeyi diyorsun abi, bak şuradan gösterelim. E, Krom'la e, ben orada belki sağdan abi.
Ama ya çok geç söylüyorsun. <laughs>
Evet farkındayım yani muhabbeti açtıkça açtı, yol molu unuttuk yani açıkçası. Abi şahsen şöyle bir şey söyleyeyim. Ben çok e, araç, araçta şu kısımdaki hareketi sevmiyorum aslında.
Hmm.
Senin o dikkat çektiğin şey benim de gözümü tırmalıyor. Öyle söyleyeyim.
İşte bak iyi ya da kötü değil dedim.
Aynen.
Göze takılan.
Ama bu zevkler belki de sevdin ya da sevmedin, bilmiyorum. Ben belki benimkini burası da dahil edip komple bir black paket ya şey yapabilirim, gece paket.
İleride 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 çıkacak TOGG'larda acaba bu bir e, geleneksel hat olacak mı onu merak ettim ben.
Hmm. Şeyin e, B M W'nin Hofmeister Kink gibi.
Golf'ün Hofmeister gibi, Golf'ün C sütunu gibi.
Doğru.
Hani düşündüm.
Dikine.
Opel'de de biliyorsun o şapka formu vardır.
Belki de. Evet.
Kasket gibidir ya.
Evet.
Hani,
Çinliler kendilerine göre bir tasarım ayarlamaya çalışıyorlar.
aynen.
Aynı şekilde Koreliler, Hyundai vesaire.
Tabii. Ha bu arada bagaj beş yüz beş litre.
Evet, çok güzel söyledin abi.
Onu söyleyelim.
Ee, orada bir ekleme yapayım. O beş yüz beş sadece işte pandizot varken alttaki frank kısmı da diyelim abi, bölmede hariç bir şekilde bunların hepsini e, dahil etsen, aradaki pandizotu alıp da tepeleme doldursan tahmin ediyorum yedi yüz litreye yakın böyle e, hınca hınç doldurabilirsin abi.
Evet, tabii. Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Yani bu noktada T on X'ten daha iyi.
E tabii.
Daha iyi yani. Çünkü dört yüz kırk bir litreydi hatırladığım kadarıyla.
Ama e, şimdi fastback'lerin böyle bir avantajı var biliyorsun.
E tabi aynen öyle.
<laughs> Yani
Yani bu arada hemen arka tarafta mesela sen biraz daha öne çektin abi bana göre.
ben, benle dalga geçti arkadaşlar.
Bayağı şey.
Abi senin koltuğun arkasında çok acayip diz mesafesi oldu dedi.
<laughs> Yok abi estağfurullah.
Dedim tamam boy bir yetmiş ne yapayım yani. <laughs>
Yani bir on santimlik daha öne aldı Halit abi ama ben biraz abi kollar dik durur. Benim e, sürüş pozisyonum seninkine göre yanlış. Seninki doğrusu. Bakıyorum.
Estağfurullah yani.
E, yani o şekilde baktığımız zaman arkadaşlar benim böyle bir yetmiş sekiz boyuma göre e, ayarladığım zaman böyle dört parmak kalıyor. Halit abi de e, bir de daha raconuna göre kullanıyor.
Sekiz parmak. Sekiz parmak.
Aynen, e, daha böyle doğru bir sürüş pozisyonu var. Neredeyse sekiz parmak dediğin gibi. Yani açık bir şey de diyebiliriz.
Yok geniş. Yani bu otomobili C segmenti olarak konumluyoruz hepimiz.
Aynen.
Bu arada şeyi söyleyeyim. E, içten yanmalı otomobillerdeki e, segmentasyonla elektriklerdeki segmentasyon aslında tam oturmuyor. Çünkü geçmişte biz otomobillerin toplam uzunluğuyla segmentasyon yapardık. E, sonra aks mesafesine göre segmentasyon başladı. Fakat elektrikli otomobillerde e, aks mesafesi çok uzun olduğu için mesela iki bin sekiz yüze yakın bir uzunluk var burada aks mesafesinde.
Tabii. Abi inanılmaz. İki dingil arası mesafe yani.
Normalde tabii de normalde içten yanmalı otomobillerde bu D segmenti oluyor.
Aynen. Abi seni buraya aldım şuradan yapıştır diye. <laughs> Haberin olsun.
Ya bak ceza yedirteceksin bana burada euro ile.
elliye kadar bas abi, ne olacak ya? Bir saniyede çıkarız işte.
Tamam peki. E zaten işte o kadar.
Ee, o kadar. Ee,
<laughs>
Evet abi dört çeker. <laughs> Evet.
Yok onu biliyorduk zaten.
Evet yani lastiğinden de yakaladın. Şöyle mesela demiş ki ya Passat e, dört seksen beş bu araba beş metre neredeyse demiş. Zaten e, boy değil aslında aracın genişliği bir şey segmentte, onu da belirtmek lazım.
Evet o da o da bir segmentasyon önemlidir tabii.
Evet.
Tabii.
O, o bambaşka olabiliyor yani şaşırtabilir.
Bu arada bak tramvay yolundan geçiyoruz falan. O salınımlar çok mantıklı ve makul.
Evet.
Buradan sola döneceğiz.
Şurası da abi çok kötü. Aynen buradan soracağız.
Evet.
Buradan geçtiğim için dedim hani yeni yol yapıyorlar, biraz kötü bir yol bak abi.
Evet bak. Ya başarılı yani. Gerçekten iyi. Gerçekten iyi yani.
Bir, bir de bir şey söyleyeyim mi? Bak ben e, TOGG'da hoşlandığım şeylerden bir tanesi. Mesela yani sağlam B M W kullanıcısıyım abi biliyorsun.
Biliyorum.
Birçok ge-, geçmiş dönemlerde sıfır araçlar aldım.
Biliyorum.
E, klasik araçlarım var. B M W'de neyi sevmem biliyor musun abi?
Önünün langur lungur bir yapısı vardır.
Evet.
Böyle yani araba sıfır dahi olsa bir de onda ranflet vardır.
Ön takım hep sıkıntıdır.
İyice rezillik.
Tabii tabii, rezillik.
Ön takım hep sıkıntıdır abi. yedi ellide de böyle üç yirmi dizel kullandım abi. E doksan sıfır aldım, o da öyleydi. Aynı hala yedi ellide de böyle. Ama bak ben buna dikkat ediyorum.
Yok, çok başarılı.
O kadar arkadaşlar. Yani e, rafine hissettiriyor ki ön takım falan böyle kendini e, ben buradayım diyor.
Kesinlikle.
Şey yapmıyor, rahatsız etmiyor. Langur lungur bir şey yok abi, en sağ.
Ee, üzerinde evet, evet gördüm gördüm.
Evet.
Üzerinde çok çalışılmış bir sistem. Ya bir kere şunu net söyleyelim. Hani Euro N C A P'ten beş yıldız alması, üstelik üç yıl önce, en az üç yıl önce tasarlanmış bir şasiyle büyük başarıdır bir kere.
Evet. Aynen. Tabii. Evet. Tabii. Zaten iki buçuk yıl önce satışa çıktı.
Evet.
Üç yıl önce işte e, devlet görevlilerinden bazılarına verdiler. Araba zaten o zaman eğer satışa çıkmış olsaydı neredeyse üç sene önce teste girecekti.
Abi bu şu demek, aşağı yukarı mühendis adamsın. Benden iyi biliyorsun.
iki bin yirmi iki testine girecekti yani araba aslında.
Üstelik şasi, yani beyaz kağıttan başlamayla bakarsan aslında beş yıldır bu şasi kullanılıyor.
Evet, aynen öyle abi. Ona rağmen e, aldığı değer, yani biz iki bin yirmi iki standartlarına göre aslında bunu düşünürsek, araba iki bin yirmi üçte çıkmış dahi olsa, e, o zaman hazırdı sonuçta, e, e, teste girebilirdi.
Çok iyi. Tabii.
O zaman baktığın zaman standartlarda, e, değişiklik o-, oldu diye biliyorum.
Oldu, oldu.
Ona göre bakarsan, çünkü Euro N C A P kendisini yenileyen bir, e, kurum.
Sistem tabii.
E, yeni. Belki şimdi, e, o zaman için beş yıldız alan şimdinin standartlarında üç yıldız alabilir. Aynı şekilde.
Mümkün, mümkün.
Ama bu, e, mümkün. Belki iki alır, belki dört alır, belki yine beş alır. Bilemeyiz. Ama şu önemli. Bu araç, e, mesela T on F doksan beş aldı, beş yıldız. T on X doksan dört aldı, beş yıldız.
Beş yıldız.
Bu araçların, ki bu da öyle, e, öyle ya da böyle o zamanın, e, yapısıyla oluşturulmuş bir araç. Sonuçta işte şasi aynı, motor aynı, işte, e, bataryası aynı. E, bir nevi o aracın sedan versiyonu gibi bir, e, sportback versiyonu, artık ne derseniz ar-, arkadaşlar, e, öyle bir versiyonu en nihayetinde.
Ha. Markaların vereceği isimler farklı oluyor. Bu arada şeyi söyleyeyim mi? Yani gaz pedalı tepkileri düzeltilmiş bence.
O çok yok. Onu çok düzeltmiş abi. Ani hareketler ve geç, e, hareketler. Şöyle bir şey söyleyeyim, o özellikleydi. Rejeneratif frenlemesi yaklaşık böyle bir yarım saniyelik bir gecikmeyle çalışıyordu. Bunu özellikle ben kendileriyle konuştum, mühendislerle, TOGG mühendisleriyle ve onu özellikle, e, olduğunu söylediler.
Evet.
Ama tabii insanlardan gelen, e, geri bildirimlerle ona göre de ayarlıyorlar. Sonuçta elektronik bir araç, istediğiniz gibi yazılımsal çözebiliyorsunuz işleri.
E, tabii.
Ondan dolayı da arkadaşlar bence bunu üzerine ciddiye eğilmişler. Gaz tepkisi ve rejeneratif frenlemenin tepkileri tarafında.
Kesinlikle. E, fren dozajını da çok beğendiğimi söylemem lazım.
Evet. O, o, o zaten abi her zaman iyiydi. Çok güzel frenleri vardı.
Evet.
Yani, e, en güzel taraflarıydı.
Ey Tesla, duy beni.
Evet. <laughs>
İstanbul'a bununla gitsek olmuyor muymuş?
Bilmiyorum abi, bir soralım istiyorsan.
<laughs>
Belki verirler ama pek zannetmiyorum. O zaman millet test edecek.
Bence de.
Şimdi bizden abi bir de alacaklar bu arabayı. on dakika kalmış. E, bir de aldıktan sonra aynen geldik abi.
Zaten buradan giriyoruz içeriye artık. Bitti.
E, şimdi artık, e, Münihliler gez-, e, kullanacak arabayı inşallah.
Evet. Bu çift motorlu versiyon Türkiye'de satılıp satılmayacağına dair kesin bir bilgimiz yok.
Doğru.
E, iyi oldu bunu burada kullanmamız çünkü Türkiye'de çok uzak olmayan bir zamanda tek motorlu, hani Türkiye'de gerçekten herkesin peşinden koşacağı versiyonla yola çıkacağız.
Evet.
Güzel test ve karşılaştırmalarımız olacak. Bilginiz olsun.
Aynen. Beraber yapacağız arkadaşlar Halit abiyle.
Sonrasına evet, o sürpriz oydu zaten.
Aynen.
Ee, karşılaştırmaları enteresan olacak. Burada sevgili Ethem kardeşimin tecrübelerinden çok fazla faydalanacağız. O kesin.
Eksik olma abi.
Ben de elimden geldiğince bilgim düzeyinde yorum yapmaya çalışacağım.
Estağfurullah. Ay, sen, sen bizden güzel yaparsın abi.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Abi kanalında hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ee, T on F'de hayırlı olsun arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Hepimize hayırlı olsun.
Aynen.
Bence güzel otomobil. Bu sürüşle ilgili söylemiyorum bunu ama T on X'ten elde ettiğimiz bunca yıllık tecrübenin arkasından daha da iyileştirilmiş bu otomobil rakiplerine rahat rahat başa çıkar. O kadar söyleyeyim.
Yağ gibi olmuş yağ.
Vallahi çok güzel olmuş. Ama ben çift motorlu istiyorum.
Evet. <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Haydi geçmiş olsun abi.